Herkese merhaba, Remzi Ünaldı. Didim Efeler Mahallesi'nden. Sokağından, uzaktan da olsa deniz manzaralı, dairelerimizin önü park ve basket sahası. Bu konuma, bu konumda, bu lokasyonda iki artı bir daire tanıtımı olacak. Bu yerde bizim bir artı bir dairemiz de mevcut. Bu daireler görülmeye değer. Asansörlü. Tanıtacak olduğum daire mükemmel dostlar. Ben Didim'den güzel bir yer almak istiyorum. Harika bir konumda olsun, asansör olsun, sıfır olsun, geniş rahat kullanabileceğim bir yer olsun, böyle yeşil alanı olsun diyorsanız bu daire kaçmaz. Bu bir artı birimizin balkonu. Yani villa tadında iki milyon yedi yüz elli bu dairemiz. İçini de gördüğünüzde hayran kalacaksınız. Böyle bakın. Bu genişlikte bir balkon. Veranda de. Nereye bakıyor? Böyle bir yeşil alana bakıyor. Ve aynı zamanda park ve basket sahasına bakan bir konumda. Şimdi gidelim. Dairelerimizin içine girelim. bir artı bir ve iki artı bir dairelerimizi tanımaya çalışalım. Girişimiz düz giriş ve basamaktan oluşan böyle bir girişe sahip. İçeri girdiğinizde insanın böyle bir içi açılıyor. Bu çok önemli. Bu enerji çok önemli dostlar. Burası bir artı bir dairemiz. İşçilik tasarımı anlatmaya gerek yok. Her şey göz önünde. Her şey göz önünde. Daire çok var dostlar. iki milyon iki yüz, iki milyon üç yüz, iki milyon beş yüz. Ama burası villa tadında. Tabii ki iki milyon yedi yüz elli pazarlığımız da mevcut. Mutfağımız gayet rahat, geniş. Bahçeden göstermiştim bu yeri. Burayı görmenizi isterim. Şimdi ilk önce bir odamızı tanıyalım. Bu da bizim yatak odamız. Bu yerden de çıkışımız var. Balkona. Bütün altyapılar hazır.
iki artı bir dairelerimiz yüksek girişli olan yer de var. Üst katta yere olan yer de var. Asansörümüz, gidelim bir üst kattaki, birinci kattaki iki artı bir dairemizi tanıyalım şimdi. Tasarım mimarisi çok güzel. Tek kelime çok güzel. Rahat, huzur verici bir. Zaten bu dairenin içine girdiğinizde benim aradığım bu diyeceksiniz yani kesinlikle. Aynı alt kattaki olduğu gibi banyomuz, çamaşır makine yerlerimiz, duşak. Ha, zaten söylemeye gerek yok. Her şey yerli yerinde, çok çok güzel. Birinci yatak odamız, balkonumuz da mevcut. Ama esas büyük balkon bir öbür balkon. Bu da bizim ikinci yatak odamız. Balkona çıkan bir kapımız da mevcut. seksen metre net kullanımı. Bu da net. seksen metre net kullanım alanı olan bu iki artı bir dairemizin fiyatı üç milyon beş yüz olan da var. üç milyon sekiz yüz olan da var. Tabii ki pazarlığımız da var. Normal yerlerdeki daireler bugün üç buçuk dört milyon. Ama emin olun ki bu daireyi gördüğünüzde bayılacaksınız. Yani o kadar güzel. Bir yazlıkta balkon çok önemli dostlar. Çok çok önemli. Balkon çok önemli. Karşısı park ve basket sahası. Balkonundan da deniz manzaralı, güzel bir önü açık, ferah, huzur bulabileceğiniz bir daire tanıtmaya çalıştım sizlere. Unutmayın, Ünaldı Emlak, gayrimenkul yatırım danışmanlığı her zaman size güzel, huzurlu yaşayabileceğiniz Didim'de, Bodrum'da, ay sonundan sonra, bu ay, e, Şubat ayından sonra da Bodrum, Yalıkavak bölgelerinde hizmetinizde. Ben sizi bu yeri tanıtmaya çalıştım. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman sizi fırsatlar sunmaya devam edeceğim. Remzi Ünaldı. Saygılarımla.